1978 yılında İstanbul Karaköy'de Kemeraltı sokaktaki eski bir apartmanda yaşayan bir aile sıradan bir hayat sürüyordu. Ta ki geceleri duvarlardan gelen tıkırtılar, evde yankılanan fısıltılar ve kendi kendine açılan musluklarla hayatları değişene kadar. Başta kimse önemsemedi. Ancak küçük oğulları Ali bir sabah banyoda aynada kendi arkasında bir yüz gördüğünü söyledi. Aile önce bunu bir çocuk hayal gücü sandı. Fakat birkaç gün sonra annesi aynı banyoda aynada kendi arkasında hareket eden başka bir gölge gördüğünü anlattı. Aynanın karşısında kimse yoktu. O günden sonra evdeki her şey değişmeye başladı. Geceleri lambalar titriyor, mutfak eşyaları yer değiştiriyor, kapılar sabaha kadar açık kalıyordu. Saat tam 03.07'de eski radyodan bir uğultu sesi geliyordu. Radyo kapalı olmasına rağmen aynı frekansta hep aynı ses duyuluyordu. "Git buradan." Aile o sesi anlamlandıramadı. Ama komşular da benzer şeyler duymaya başlayınca durum büyüdü. Apartmandaki yaşlı komşu Hatice Hanım, bir gece duvarlardan gelen iniltiler yüzünden polisi aradı. Gelen ekip evi kontrol ettiğinde hiçbir şey bulamadı. Fakat tutanakta şu cümle yer aldı: Evin içinde belirli bir noktadan soğuk hava geliyor, fakat rüzgar yönü ters. Günler geçtikçe olaylar şiddetlendi. Evdeki kedinin bir sabah cansız bulunması, duvarlara kendi kendine oluşan ıslak el izleri ve en önemlisi gece boyunca süren dualar. Ali'nin annesi her sabah uyandığında salonda yanık mumlar buluyordu. Fakat mumları yakan kimse yoktu. Ailenin büyük oğlu Faruk, olayların nedenini bulmak için seslerin geldiği duvarı yıkmaya karar verdi. Duvarın arkasında küçük bir boşluk vardı. İçinde eski bir tesbih, paslı bir anahtar ve deri kaplı tuhaf bir kitap bulundu. Kitabın sayfaları Arapçaya benziyordu ama kimse okuyamıyordu. Her sayfada aynı kelime tekrar ediyordu. La yemut, yani ölmeyen.